one place. BlockTube.tv.
Bugün Salı, saat 16.53. BlockTube.tv'de şehir ışıkları kadar hızlı akan bir gündem var. Nefesimizi ayarlayıp New York'tan gelen ilginç bir kripto hikayesine bakalım. AMB Kripto'daki habere göre New York temalı bir token Times Square'da yapılan gösterişli tanıtımdan sonra çok kısa bir sürede alıcı bulamaz hale geldi. 30 dakika içinde tekliflerin sıfıra yaklaşması piyasada güvenin ne kadar kırılgan olabildiğini bir kez daha hatırlattı. Parlak ekranlar, kalabalık caddeler ve yüksek beklenti tek başına fiyatı ayakta tutmaya yetmedi. Bu tür hikayelerde mesele sadece tanıtım değil. Likidite, gerçek kullanım ve şeffaflık yoksa en büyük sahne bile yatırımcıyı ikna edemiyor. Kriptoda hız iyidir ama sürdürülebilirlik daha iyidir. Bir proje sahneye hızlı çıkabilir. Fakat kuliste sağlam bir ekipman yoksa ışıklar çabuk söner. Saat 16.53 itibarıyla piyasa bize şunu söylüyor. Hikaye güzel olabilir ama rakamların arkasındaki mantık daha önemli. Sen ne dersin? Büyük şehir teması bir projeye gerçekten değer katar mı? Yoksa sadece kısa süreli bir heyecan mı yaratır? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan müzik evreninde dans ritimleri geliyor. Bizi GM1 üzerinden izleyenlere de selam. Ses birazdan daha da açılıyor.
One name, one place. BlockTube.tv.
You feel that?